Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı nesli tehlike altında olan deniz kaplumbağaları için koruma çalışmalarını sürdürüyor. Biz de bugün deniz kaplumbağalarının yuvalama alanı olan Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan Göksu Deltası Özel Çevre Koruma Bölgesi'ndeyiz.
Chelonia mydas ve Caretta caretta türü ülkemiz sahillerine yuva yapmak amacıyla, üremek amacıyla geliyor. Göksu Deltası da her iki türün yuvalama amacıyla kullandığı nadir sahillerimizden bir tanesi. 5 adet özel çevre koruma bölgemizde bu yıl yaptığımız tespitlere göre 4888 adet yuva gerçekleşti.
Biz bu yuvaların her gün rutin kontrolünü yapıyoruz. Yumurtaların çıkışlarını takip ediyoruz. Kafesleme ciddi insan baskısının olduğu alanlarda çok kullanıyoruz. Burada deniz kaplumbağası yuvasının olduğunu farkındalığı oluştursun hem de üzerinde bir bilgilendirme koyuyoruz.
Yuvalardan 2 Eylül tarihi itibarıyla 169.972 tane deniz kaplumbağası denize kavuşmuş oldu. Son yıllarda gerçekleşen en yüksek denize ulaşan yavru sayısı olarak karşımıza çıkıyor.
Bakanlığımız Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü olarak Sayın Bakanımız Murat Kurum'un önderliğinde yetki ve sorumluluk alanlarımızda biyolojik çeşitliliğin korunması maksadıyla gerekli her türlü çalışmayı, projeyi aksatmadan yürütüyoruz. Bu projelerden en önemlilerinden bir tanesi de deniz kaplumbağalarının korunması ve izlenmesi projesidir. Ülkemiz Chelonia mydas ve Caretta caretta olmak üzere 2 adet deniz kaplumbağasının en önemli yuvalama alanlarını barındırmaktadır. Bu alanlardan ki 22 adet yuvalama alanı bulunur ülkemizde. Bunlardan 5 tanesi Göksu Deltası, Belek, Patara, Köyceğiz Dalyan ve Fethiye Göcek özel çevre koruma bölgesi olarak tescil edilmiş, koruma altına alınmıştır. Özel çevre koruma bölgelerimizde az önce saydığım 5 adet özel çevre koruma bölgemizde her yıl deniz kaplumbağalarının korunması ve izlenmesi projesini aksatmadan bakanlık olarak yürütüyoruz. Bu yılda çalışmalarımız Mayıs ayı itibariyle başlamıştır. İnşallah Ekim'in ortası gibi çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Deniz kaplumbağalarının dişi bireyleri her yıl Nisan ayının ortası Mayıs ayının başı gibi ülkemizin korunan bu özel çevre koruma bölgelerinin eşsiz kumsallarını ziyaret ederler. Bir dişi deniz kaplumbağası yapmış olduğu yuvaya ortalama 100 adet yumurta bırakır. Yumurtadan yavruların çıkış süresi ortalama olarak 45-65 gün arasında değişmektedir. Yavru çıkışları Eylül ayının sonuna kadar devam eder. Ekim ayının başında bulabilir bu iklimsel koşullara bağlı olarak. 5 adet özel çevre koruma bölgemizde bu yıl yaptığımız tespitlere göre 4888 adet yuva gerçekleşti. Bu yuvalardan da 2 Eylül tarihi itibarıyla 169.972 tane deniz kaplumbağası denize kavuşmuş oldu. Bu sayı bizi çok sevindirdi çünkü son yıllarda gerçekleşen en yüksek denize ulaşan yavru sayısı olarak karşımıza çıkıyor. Burada önemli olan nokta şu: deniz kaplumbağalarının 1000 tane yavrudan, denize ulaşan 1000 adet yavrudan sadece ortalama 4 tanesinin erginlik dönemine ulaşabilmesi ve ulaşan ergin olan bireylerin de tekrar denizle buluştuğu kumsallara üremek amacıyla geri dönmesi çok önemli bir biyolojik özelliğidir deniz kaplumbağalarının. Bu nedenle özel çevre koruma bölgelerimizde bakanlığımızın şu ana kadar sahip olduğu, geliştirdiği yüksek tecrübesiyle her yıl koruma ve izleme çalışmalarımızı aksatmadan yürüteceğiz ve denize ulaşan yavru sayısının artışı için gerçekleşen yuvalara bağlı olarak artış için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Deniz kaplumbağalarının az önce söylediğim gibi sadece Chelonia mydas ve Caretta caretta türü ülkemiz sahillerine yuva yapmak amacıyla, üremek amacıyla geliyor. Göksu Deltası da her iki türün yuvalama amacıyla kullandığı nadir sahillerimizden bir tanesi. Doğal yapısı nedeniyle ve bakanlığımızca ortaya koyulan yüksek koruma tedbirleri nedeniyle bu yıl özellikle Chelonia mydas açısından oldukça verimli bir üreme döneminin geçtiğini söyleyebiliriz.
Bunlar Caretta caretta ve Chelonia mydas türleri. Caretta carettalar daha çok Ülkemizin batı sahillerinde yoğun yuvalama yaparken Chelonia mydas daha çok doğu sahillerimizde yapıyor. Göksu Deltası ise Mersin ilinin Silifke ilçesinde. Göksu Deltası ise bu iki türünde aynı anda yuvalama yaptığı ender kumsallardan birisi. O bakımdan da oldukça önemli. Deniz kaplumbağaları yani yaklaşık olarak 100-120 milyon yıldır bu dünyamızda var olan türler ama işte son 100 yılda daha çok ciddi bir baskı altına girmekleri. Deniz kaplumbağaları hem kıyı hem deniz ekosistemleri için oldukça önemli canlılar. Çünkü kıyı ve denizdeki ekosistem servis hizmetlerinin arasında geçişleri sağlıyor. Mesela denizde beslendikleri türleri baskılayarak, bunlar deniz anaları, deniz kestaneleri gibi, bunları baskılayarak aşırı artmasını engelliyor. Aynı zamanda hani Chelonia mydas gibi bitkisel ürünlerle beslenen canlılar da deniz çayırları tabiri caizse biçerek onların kontrolünü sağlıyor. Göksu Deltası uluslararası sözleşmelerden biri olan Ramsar ve diğer birçok sözleşmeyle korunan alanlardan birisi. Sadece deniz kaplumbağaları açısından değil, birçok burada üreyen kuşlar, kum zambağı gibi endemik türlerimiz açısından da oldukça önemli bir habitat. Ama deniz kaplumbağaları açısından şöyle daha çarpıcı bir özelliği, her iki türünde, yani ülkemizde yuva yapan hem Caretta caretta hem Chelonia mydas türlerinde yuva yaptığı kumsallardan birisi. Bizim batı sahillerimiz Göksu Deltası'ndan batıya doğru gittikçe Antalya'ya doğru, diğer kumsallarımızda Caretta caretta ağırlıkken doğu sahillerimiz Chelonia mydas ağırlıklı. Ama Göksu Deltası her iki türün de, mesela bugün yine görüntü aldığımız iki yuvadan da yavru çıkışı oldu. Hem Caretta caretta hem Chelonia mydas. O yüzden de oldukça önemli bir alan. Bakanlığımız bünyesinde bu 20 yılı aşkın süredir bu koruma çalışmaları devam ediyor. Hatta ülkemizdeki uzun süreçli koruma çalışma, en uzun süreçli koruma çalışmalarından birisi. Yavru çıkışında da ciddi problemler oluyor. Mesela sahilde bırakılan çöplere, şişelere takılarak, çünkü bu yavru kaplumbağalar çok da kuvvetli hayvanlar değil. Onlara takılarak yani hayatlarını kaybedebiliyorlar. Motorlu taşıtların kullanımı çok ciddi sıkıntı. Yuvaların üzerinden geçtiği zaman yuvaları bir bastığı zaman bir sıkışma meydana getiriyor. Deniz kaplumbağaları, yavrular çıkamıyor. Orada sıkışıp hepsi ölebiliyorlar. Bu tarz bayağı birçok problemimiz var. Bunların en aza indirgenmesi için çalışıyoruz. Azami gayret gösteriyoruz. Kafesleme ciddi insan baskısının yani olduğu alanlarda çok kullanıyoruz. İki tip kafes kullanıyoruz. Bir yüzey altı, kumun altına gömdüğümüz, bir de yüzey üstü farkındalığın da sağlanması için. Hem burada deniz kaplumbağası yuvasının olduğunu farkındalığı oluştursun hem de üzerinde bir bilgilendirme koyuyoruz. Bu yüzey altı daha çok insanın daha az olduğu bölgelerde. Kafesi neden koyuyoruz? Çok ciddi bu Yapay, yani insan kaynaklı tehditlerin yanısında doğal tehditlerimiz de var. Bu ya yarı doğal da diyebiliriz. Mesela köpek predasyonu veya diğer yaban hayvanlarının predasyonlarına uğruyor canlılar. Yuvalar mesela sahipsiz köpeklerin sahillerde bırakılması veya sahillere götürülmesi, bunlar çok ciddi iyi koku aldıkları için yuvaları tespit edebiliyorlar ve hani bir meraktan da olabilir veya başka bir amaçla yuvaları açıp o yumurtaları tahrip edebiliyorlar. Bizim burada mesela Göksu Deltası'nda bu sene kaydettiğimiz yaklaşık 68 tane predasyonlu yuvamız var. Bu 200 yani yuvalar içerisinde, toplam yuva içerisinde. Bunun neredeyse %80'i köpek kaynaklı. Çakal, tilki kaynaklı predasyonlarımız da var. Yengeçlerden kaynaklanan predasyonlarımız da var. Bu kafesler de bu yuvaların ağzına koyarak bu tarz işte diğer yabani hayvanların veya köpeklerin, diğer unsurların bu yuvalara ulaşamayarak, kazmayarak onları korunmasını sağlıyoruz. Buradan çıkan yavrular bu şimdi uzun bir yıllar bir gelişim evresi geçirecek. Bu geçirdikten sonra tekrar, ya çünkü bu bütün Akdeniz Havzası'nda mesela diyorum ya yine çip taktığımız ve izlediğimiz kaplumbağalardan biri beslenme alanlarına gidiyorlar bunlar. Sonra Akdeniz'de bayağı bir uzun mesela Mısır sahillerine kadar, Tunus sahillerine kadar göç ediyorlar. Erginleştikten sonra tekrar eğilimleri aynı doğdukları kumsallara dönme yönünde.